İskenderun'da başlayan yağmur depremzedelerin yaşadığı çadır kentleri de olumsuz etkiledi.
Ben de çek, su dolduruyorum.
Şehrin belirli yerlerinde bulunan çadır kent ve konteynerlerde yaşananlar vatandaşlara zor anlar yaşattı.
Bu ne rezillik bre? Ne ya? Şuna bak ya. Çadır vermişler göya. Konteyner versene bize.
Yağmur sonrasında çadırların etrafı çamur deryasına dönerken çadırda kalan vatandaşlar ise yaşananlara tepki gösterirken altyapının daha iyi olması gerekiyordu, şu anda daha rezil bir duruma düşüyoruz dediler.
Vatandaş olarak sesleniyorum. Sadece lütfen eğer insanlık kaldıysa sadece şunu istiyorum. Yardımlarınızı, kontrollerinizi bizzat halka yapın. Halimizi görüyorsunuz, çadırlarda sürünüyoruz. Ne inşaatçılığım kaldı, ne temizlikçiliğim.
Bunu yaparken deprem oluyor.
Evet.
Depremi bile artık
Depremle, yağmuru ve seli bir arada yaşıyoruz.
Çadırların içerisinde bulunan birçok yaşam malzemesi de suya gömüldü.
Ama çadıra gidip
Kim var şimdi çadırda? Çok geçti mi su? Allah yardımcımız olsun. Yapacak bir şey yok. Allah'tan gelen nimet.
Evet.
Çadırlarımız su alıyor. Vatandaşlarla yaraları kapatmaya çalışıyoruz ama yani ne kadar olur? Yapamıyoruz. Oradan su alıyor.
Gene adam Allah razı olsun.
Her taraftan su alıyor.
Çadır veriyor. İlgileniyor, yemek verdiriyor. Allah razı olsun.
Gideyim bakayım bir şuralara da.